Merhaba arkadaşlar, Yemek Yuvası kanalımıza hoş geldiniz. Bugün pekmezli pelte yapıyorum. Malzemelerimizi sayıyorum. Burada iki su bardağı suyumuz var arkadaşlar. Önce suyumuzu tenceremize alıyoruz. iki su bardağı su. bir çay bardağı unumuz var. Bunu da tenceremize alıyoruz. bir çay bardağı dolusu orijinal pekmezimiz var. Bunu da aldık arkadaşlar. Şimdi güzelce karıştırıp pişireceğiz. O kadar kolay bir tatlı ki çok da faydalı. Özellikle çocuklarımıza, yaşlılarımıza yedirmemiz gereken bir tatlı. Şimdi bunu bir güzel karıştırıyorum arkadaşlar. Ocağımızı açıyorum. Pişirmeye başlıyorum. Bunu iyice eritmemiz gerekiyor içerisinde. Hiç pürüz kalmasın ki peltemiz güzel olsun. Peltemiz pişti arkadaşlar. on dakikada hazır. Çok kolay bir tatlı. Ve bunu servis kabımıza alacağız. Servis kabımıza döküyoruz arkadaşlar. Burada bir kırk elli gram kadar da tereyağımız var. Bunu da bir güzel kızdırıyoruz. Üzerine dökeceğiz arkadaşlar. Onun üzerine de fındık, çekilmiş fındık dökeceğim. Arkadaşlar peltemizin üzerine yağımızı da döküyoruz. Ve fındığımızı serpiyoruz arkadaşlar. Fındık da çok yakışıyor. Ceviz de çok yakışır. Benim hazırda çekilmiş fındığım vardı.
Bu da çok güzel, çok hoş oldu. Peltemiz hazır arkadaşlar. Yapıp denemek isteyen arkadaşlarımıza kolay gelsin. Arkadaşlar, beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı unutmayınız lütfen. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.